Akıllı telefon bağımlılığı alanında birinci ülke Türkiye. Uluslararası danışmanlık şirketi Deloitte'un raporuna göre Türkiye'deki kullanıcılar günde ortalama 71 kez, yani yaklaşık her 15 dakikada bir cep telefonu ekranına bakmaktan kendini alamıyor.
Ya bir Ahmet arayayım bakayım neredeymiş ya. Alo Ahmet. Neredesin? Uzun zamandır görüşemiyoruz ya. Gel de bir görüşelim. Aslan Bey parkındayım. Bekliyorum seni. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Nerede kaldı bu Ahmet ya? Saat olmuş ama gelmesi lazım. Oo Ahmet'im. Nasılsın? Ne var ne yok?
Allah'a şükür Osman, seni sormalı.
Gel buyur otur ya, gel buyur. Seni görmeyeli çok oldu ya.
Aynen ya.
Bu okul ayırdı bizi biraz ya.
En son ne zamandı?
2 yıl önce olması gerekiyordu ya. Ben şehir dışındaydım.
Gerçi ne çabuk geçti zaman.
Zaman çok hızlı akıyor.
Hı.
Ama tekrar seni gördüğüm çok iyi oldu.
Ben de ya. E anlatsana ne var?
Ne yapalım ya, okulu bitirdim ben de. Biraz uğraşıyoruz.
İyi.
KPSS'ye hazırlanıyorum.
İyi inşallah.
İnşallah.
Sonu hayırlı olur.
İnşallah Ahmet.
Ha.
Kitabı nereden buldun ya?
Kütüphanede denk geldim.
Biraz okudum, inceledim. Çok güzel bir kitaba benziyor. Polisiye roman olması gerekiyor. Malum polislere bizim de çok borcumuz var. İnsanlar çok acı. İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. O ordu ne güzel ordu. Peygamber Efendimiz çok doğru söylemiş. Çok beğendim bu kitabı. Sen okuduktan sonra ben de alayım tekrardan.
Ahmet kalk, ezan okunuyor. Hadi namazımızı eda edip gelelim. Hadi Ahmet kalk, bırak şu cehennem aletini. Namazımızı kılıp gelelim.
Sen git, ben yetişirim. Abdestim var benim.
Tamam, ben abdest alıp gidiyorum o zaman.
Osman, ezan okundu mu? Hadi gidip namazımızı kılalım.
Ezan okunup namaz kılınalı 45 dakika oldu Ahmet. Sen o cehennem aletine dalıp her şeyi unutmuşsun. Dünya hayatına dalıp o aletle namazı bile unuttun.
Hani senin abdestin vardı Ahmet?
Şeytan söyletmiş olmalı. Bu alet yüzüne sabah namazını da kaçırmışım. Allah'ım affetsin.
Amin.
Ben namazımı eda edip geliyorum.
Bekliyorum.
Biliyor musun Osman? O kadar rahatladım ki. Namaz sanki ruhumu baştan aşağı temizledi. Bu telefon denen illet. Bizden ne kadar çok şeyimizi alıyor. Bize birçok bilgi verirken mesela zamanımızı.
Haklı.
Sabahtan beri buradayız. Öğlen ezanı okunmuş geçmiş. Açlığımızı daha hissetmemişiz. Biz telefon ne kadar güzel bir icat olsa bile zamanımızı fazla ayırdığımızda bizden çok şeyimizi alabiliyor. Mesela seni alabilirdi benden. Ben saatlerdir burada telefonla uğraşıyorum. Sen sıkılıp gidebilirdin ama gitmedin. İnşallah daha yararlı şekilde kullanırım bundan sonra.
Haklısın Ahmet. Dünya aletlerine fazla hüküm sürme. Namazı bile unutturdu o alet sana. Kitap okurken bile fazla dalma ki ezanın geldiğini, onun sesini duyabilesin. Kalkalım artık gidelim.